Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili yay burçlarım. <clears throat> Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili yay burçlarım. Doğduğun büyüdüğün yerden tatile gidebilirsin, başka yere gidebilirsin. Yani şu aralar gezmeyi çok hissediyorsun ve düşünüyorsun ve gidebilirsiniz. Yani çok mutlu ve huzurlu olacaksınız sevgili yay burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Kalbi boş olanla evliliği fazla düşünmüyordunuz sevgili yay burçlarım. Şu aralar düşünebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklif edebilirsiniz. Güzel bir sürprizlere çok açıksınız. Mesela problemlerim vardı. Sağlığından test etti bazılarınızı sevgili yay burçlarım. Mesela yetmiş sekiz olabilir, doksan sekiz, seksen dokuz, bunlar yetmiş dokuz, doksan dokuz, iki bin dokuz, bunlardan biraz problemleri olanlar mesela problemleri ağır ağır olsa da bitireceğiniz sevgili yay burçlarım, hayatınız değişti tabii ki. Sağlığından test etti bazılarınızı. Bel bölgesi olabilir, baş ağrısı olabilir, içe dönük oldu bazılarınızın. Yani aileden biraz problemler var tabii ki yay burçlarım. Bunları da ağır ağır olsa bitirdiniz. Evlenmiş boşanmışsınızdır. Mesela çocuklarla yaşıyordur. Tekrar evlilik geldi, aşk geldi bazılarınıza. Tabii ki sizlere kendinize bırakıyorum. Barışabilirsiniz tekrar. Mahkemeden geri dönebilirsiniz sevgili yaylarım. Hayatınız ağır ağır olsa da iyi olmaya başlayacak. Ama tam hedef verin. Para konularına biraz sıkıntılarım vardı. Geldiği gibi gidiyordu. Biraz tabii ki geldiği gibi gidiyordu paralarınız mesela. Problemlerin ağır ağır olsa da bitireceksin. İş yeri kariyerinde başlangıçlarınız çok güzel olacak. Yıllardır problemleri olanlar, işinen problemi mesela işe girememiştir. Şu aralar sürpriz alabilirsiniz. Deniz kenarına gidebilirsiniz, su kenarına gidebilirsiniz. Negatifleri pozitife çevireceğiniz. Mobilya alabilirsiniz, ev alabilirsiniz sizler de. <clears throat> Kalbiniz çok güzel. Mesela problemlerin vardı bazılarınızın. İçe dönük olarak rahatsızlıkları vardı, negatif vardı. Bunları da bitireceğiniz. Ağır ağır olsa da bitireceğiniz. Sevgili kardeşlerim, Bazılarınızın tabii ki göz problemi olabilir, mide problemi olabilir. Bunlarla yüzleşecek ve bitirecek. Hastaneyi ziyaret edebilirsiniz. Yani korkmayınız. Korktuğunuzdan yani fazla yok Allah'a şükür. Annenizden biraz probleminiz olabilir, kavga gürültü olabilir. Kaynanası olabilir evli olanların. Mesela biraz sıkıntıların olabilir. Baba figüründen de biraz sıkıntıların olabilir. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, sizlerin de hayatınız iyi olmaya başladı. Ev alabilirsin, satabilirsin. Mesela miras konuların vardı bazılarınızın. Yıllardır problemliydi. Bunları da yola koyabileceğiniz mesela avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Ama araba kullanırken çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biraz kafa dağınıklığı olabilir sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Biraz tabii ki negatif var. Devamlı problem. Devamlı bazılarınızın yıllardır problemleri aşırıydı. Sırtına yüklendin, yüklendin, taşıyacak halin kalmadı bazılarınızın. Sevgili yaylarım, hayatınız değişti. Şu sıralar bitirebilirsiniz. İş yerinde mesela başarılısınız ama terfi alabilirsiniz. Yıllardır alamamışsındır. Terfi alabilirsiniz. Başarı göstereceğiniz Allah'ın izniyle. Yani tam dilediğin gibi olacak. Hiçbir zaman benim dilediğim olmadı diyenler, şansım yok diyenler şu aralar çok şansınız açıldı. Ama tam kota verin. Mesela tam hissedin ve onu isteyerek tam dilediğin gibi gelecek Allah'ın izniyle. Ayağına gelecek. Düşüncelerinizi negatif var bazılarınızın. Negatifi de pozitife çevirmenizi dilerim inşallah. Yani bir tütsü yapabilirsiniz. Sirkeli su içebilirsiniz. Eviniz, odanızı silebilirsiniz. Ada çayı yapabilirsiniz, yakabilirsiniz. Defne yakabilirsiniz. Bunlar da ağır ağır olsa bitireceğiniz Allah'ın izniyle. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili yaylarım.